Avrupa'da yazılım uzmanlarına olan ihtiyaç hiç bu kadar büyük olmamıştı. Almanya'dan Hollanda'ya, İrlanda'dan Estonya'ya kadar birçok ülke yazılımcı açığını kapatmak için yurt dışından yetenekli insanlara yöneliyor. Eğer yazılımcıysanız ya da bu alanda eğitim alıyorsanız Avrupa'da sizi bekleyen büyük fırsatlar var. Neden yazılımcılar? Çünkü dijital dönüşüm her sektörü etkiliyor. Şirketler sadece teknoloji firmaları değil, bankalardan lojistiğe, sağlık kuruluşlarından üretim sektörüne kadar herkes yazılım uzmanına ihtiyaç duyuyor. Avrupa Birliği verilerine göre önümüzdeki birkaç yıl içinde yarım milyondan fazla yazılımcı açığı olacak. Bu da Türkiye'de yetişen genç yazılımcılar için ciddi bir avantaj demek. Peki süreç nasıl işliyor? Birçok ülke yazılımcılara özel hızlandırılmış vize ve oturum programları uyguluyor. Örneğin Almanya'da Blue Card sistemiyle yazılımcılar hem iş hem de uzun süreli oturum hakkı elde edebiliyor. Estonya tamamen dijitalleşmiş yapısıyla girişimcilere ve yazılımcılara kolay oturum imkanı sağlıyor. Hollanda ve İrlanda ise teknoloji firmalarıyla işbirliği yaparak yüzlerce yabancı yazılımcıyı işe alıyor. Bu ülkelerde İngilizce bilmek çoğu zaman yeterli. Yani ekstra dil engeli de daha düşük. Maaşlar da oldukça yüksek. Almanya'da bir yazılımcı ortalama yıllık elli beş bin, altmış beş bin euro kazanırken İrlanda'da bu rakam yetmiş bin euronun üzerine çıkabiliyor. Yani Türkiye'deki seviyelerin birkaç katı. Ayrıca yaşam standartları, sosyal haklar ve çalışma koşulları da çok daha iyi. Sonuç olarak eğer yazılım bilginiz varsa ya da bu alanda ilerlemek istiyorsanız Avrupa sizin için altın fırsatlar sunuyor. Yeteneklerinizi geliştirerek sadece iş değil, aynı zamanda gelecek ve güvenli bir yaşam da kazanabilirsiniz. Daha fazla detay, adım adım rehberler ve gerçek deneyimler için world next step nokta com'u ziyaret edin. Bu kanalda da sürekli güncel içerikler paylaşıyoruz. Abone olun, bildirimleri açın, Avrupa'daki fırsatları kaçırmayın.